Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Evet, gene Livik'teyiz. Şöyle silahı da bulduk iner inmez. Gelin bakayım hani. Neredesiniz koçum? Buraya gelen yok mu? Aha oğlum bu kadar ödlek olmayın lan. Bir şey yapmayacağım. Oho, hiç kimse inemedi çatıya. Benim indiğimi mi gördüler acaba? Ne oldu? Yok mu oğlum? Aa, harbiden kimse gelmedi ha. Kardeşim ben buranın lootunu yaptım. Aşağılara ineyim. Ba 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 ba. Kardeş. Neredesin sen ya? Gel oğlum. Şuna bir lazer takalım. Ödümü kopardın Allah'ın cezası. Ay. Şunu şöyle değiştirelim ya. Ödümü kopardın. Bunu da bununla takas edelim. Orada tutamak vardı, onu almadım ama. Almadı, hala almıyor. Alsana. Kardeşim ben mi attım onu ya? Gel. Abi sağ tarafta felaket şeyler oluyor. Şunlara bir bakayım ben ya. Oha, adam ölümsüzlük iksiri içmiş. Kapo. Adam ölümsüzlük iksiri içmiş lan. Ölmeyi unuttu bir ara. Şuradan şunu alalım. Lan bunu reload mu yapmadık? Amına kodumu. Ulan Allah'ın cezası. Bir saattir siz mi ateş ediyorsunuz öyle? Aha. Andres. Kaçtın. Şunu al. Ah ananın. Ya bundan önce biraz CSGO oynadım. CSGO'dan alışık değilim. Hoppa lan. Q'ya bastım mı silah değiştiriyor ya CSGO'da. El alışkanlığı Q'ya basıyorum. Ulan hep Q'ya basıyorum ya. Abi elin alıştığı zaman gidiyor bir daha ya. Vallahi aha orada. Dur gördüm seni Joe. Şunu ah! Şunu al. Evet. Ölür herhalde orada o. Biz gene sağlam alalım da ölür ama o ya. Kurtaramaz bence paçayı. Belli de olmaz.
Burada mısın? <laughs> Başka var mı üçüncünüz? Size rushlasam mı ki ya? El bombası geldi lan. İçime de doğdu var ya. Şu soldan attılar muhtemelen. İçime de doğdu yemin ediyorum. Ha. Ben onları vururum orada ya. En azından 3 kill 3 kill'dir orada bir kişiyle uğraşmaktansa gelirse kaldırmaya şahit. Kankam ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Öldün mü? Kardeşim. Tüh, yazık oldu size. Sana da bay bay güzel kardeşim. Dur bakayım sizin bir lootunuza ben hızlıdan. Sana bir bakayım. Ay 6x var. Almam lazım onu. Evet. Merminiz yokmuş diyecektim. Varmış. Yanlış görmüşüm. Şunu atabilirim. Şunu da atabilirim. Kardeş! Böyle şeyler yapma bak. O Uzi'yi alırım. Bir daha sana geri vermem. Haberin olsun. Tamam mı? Şuradan lan gir şu içeri. Öleceğim şimdi ya. Öyle mi? Tamam. Kankam. Sizi göremiyorum vallahi ya. Gitmek zorundayım. Kusura bakmayın. Bir araba bulsaydım ama çok güzel olmaz mıydı ya? Ayak sesi. Bu M762 çok sekiyor. <clears throat> Bu kadar sekmesi normal mi? Normal tabii. Parmak gibi mermi atıyor. Ya hayır ya. Keşke ateş etseydim. Vuramam diye etmedim. Vallahi drop'u almış ya. Senin <laughs> anladın sen. Aha adam. Bu olmadı ya. Drop'u alması hiç etik olmadı. Ben onu kendime saklamıştım. O elemanla uzak fight yapamam. Uzak fight yaparsam kafama bir atarsa hasbelkader nanay gülüm nanay bir daha. O yüzden onunla yakın olmam lazım. Yakında muhtemelen alırım onu. Aha onlar alan dışı lan. Şöyle şuradan mı gitsem? Oğlum bu elemanın arkasından gitmek sizce doğru mu ki ya? Yorumlara yazın onu. Bu eleman buradan gitmedi mi? Aha.
Ulan ananı sikeyim senin. Piç, ben boşuna mı düşürdüm onu? He? Göt. Kilimi çaldı. Ağzımı bozdurdu ya. Tabi bitirmezsen olacağı o işte. Ben niye boşuna mı yani her düşürdüğüm adamı bitiriyorum? Yanlış yerde yanlış iş. Tövbe tövbe bak hala sövüyordum. Az daha sövecektim yani var ya benim. Sinirlendiriyorlar, bir kişi kaldı. Kilim 13'tü. O salak da gider şimdi alana düşer. Sonra ben de kahrolurum buralarda. M400 varmış. Vay, çakal yalnız direkt şey almış eline bir tane de pompalı. Gerçi karneti bulamıyorsan doğru olan bu. Bunu alma kardeşim. Bunu sevmiyorum. Şuradan şunu kak. Alan kapanıyor. Hiç beklemediğim bir yerden çıkıp beni vurursa var ya çok üzülürüm ya. Hem kilimi çaldırdım hem kendim öldüm olur. Şu arkaya bir bakalım. Şu alan bir kapansın. Bir görelim ne olacak. Bir saniye, telefonda mesaj gelmese. Hoppa, harika. En azından alandayız. O salak şimdi alana ölecek ya. Ben biliyorum olacağı. Belli de olmaz ama. Pusmuştur bir yere. Aha. Evde. Ben demedim mi ama? Sonucunu bildiğim bir maç oynadım. Yemin ediyorum biliyordum böyle olacağını ya. Abi ne anlıyorsunuz şu pusarak oynamaktan, aklım almıyor ya. Neyse, bu da böyle bir video olsun. 12 leş aldık. 1470 hasar, 14 dakika gibi bir sürede hayatta kaldık. Videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu akşamlar.